James Webb Uzay Teleskobu Uranüs'ün fotoğrafını çekti. NASA tarafından paylaşılan görsel buz devinin halkalarından uydularına kadar birçok önemli detayı içeriyor. yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir'de fırlatılan James Webb Uzay Teleskobu, iki bin yirmi iki yazından beri uzayın göz kamaştırıcı fotoğraflarını bizlerle buluşturuyordu. NASA bugün teleskobun çektiği yeni bir fotoğrafı bizlerle buluşturdu. Teleskobun ikinci yılını doldurmasına az bir süre kalmışken paylaşılan fotoğraf, Güneş sistemimizin en büyük gezegenlerinden biri olan Uranüs'ü içeriyor. Buz devi hakkında birçok detayı içeren görsel, gerçekten hayran bırakıcı. Uzay yolcularının çıplak gözle asla göremeyeceği dalga boyları, teleskobun kızılötesi filtreleri sayesinde karşımıza çıkıyor. Ayrıca görüntüden Uranüs'ün en içteki soluk halkası, Zeta'da dahil halkalarına da göz atabiliyoruz. Gezegenin toplamda on üç halkaya sahip olduğunu belirtelim. Teleskop gezegeni adeta başka bir evrene açılan kapı gibi gösteren bu görüntüde Uranüs'ün uydularını da bizlere gösteriyor. NASA'nın açıklamasına göre fotoğrafta gezegenin yirmi yedi uydusundan on dördü yakalanmış. Bunlar arasında en büyük uydu Titania ve en küçük Miranda da bulunuyor. Hatta halkaların içindeki bazı küçük uyduları da görebiliyoruz. Yeni fotoğraf, James Webb'in bu yıl içinde çektiği ikinci Uranüs görüntüsü. Yeni fotoğraf Nisan ayındaki görüntüyle karşılaştırıldığında daha fazla detay ve renkli bir görüntü sunuyor. Öncekinde sadece mavi ve turuncu olarak görmüştük. Ayrıca gezegenin ilginç atmosferik özellikleri, parlak fırtınaları, mevsimsel kutup bulut örtüsü gibi detaylar da görülebiliyor.